Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size sertleşme sorunu hakkında merak edilenleri anlatacağım. Sertleşme sorunu dediğimiz zaman erkek bireyin cinsel faaliyeti başlatabilecek ya da sürdürebilecek kadar peniste bir sertlik halinin oluşmaması durumunu kastediyoruz. Sertleşme dediğimizde penisin, e, görsel, işitsel ya da dokunsal uyaranlarla, e, çap artışı, boyca uzaması şeklinde, e, bir durumu belirtiyoruz. E, sertleşme sorunları primer ya da sekonder olabilir. Yani doğuştan gelen, daha önce hiç cinsel faaliyeti, e, başlatma ya da sürdürme yetisi, e, olmayan sertleşme sorunlarına primer erektil disfonksiyon adını veriyoruz. E, daha sonra edinilmiş, yaşam döngüsü içerisinde herhangi bir zamanda edinilmiş, e, sertleşme sorunlarına da sekonder erektil disfonksiyon adını veriyoruz. E, ilerleyen yaşla birlikte penise giden, e, kan akımının azalması, e, sertleşmeyi yeterli ölçüde başlatamama ve, e, beklenen optimum cinsel faaliyet süresini sağlayamama şeklinde, e, bir sertleşme durumuna, e, yol açabiliyor. Sertleşme sorununun hem medikal tedavisi, yani ilaçla düzeltilmesi, hem de girişimsel yöntemlerle, e, düzeltilmesi mümkün. E, ilaçlı tedavilerde amaçlanan penise giden kan akımının arttırılması ve, e, kişinin beklentisine uygun şekilde, e, sağlıklı bir cinsel performansı başlatabilecek ve devam ettirebilecek kadar peniste sertleşmenin, e, sağlanması hedefleniyor. Ameliyatlı tedavilerde ise, girişimsel tedavilerde ise, e, peniste, e, kalıcı sertlik halini sağlayabilme ve, e, beklentiye uygun şekilde optimum cinsel faaliyet süresini sağlayabilme hedefleniyor. Tabii ki buradaki en doğru tedavi kararını kişiyi muayene eden üroloji doktoru verecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.